Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce haftalık her hafta yayınladığım pazar günleri 3 hafta geçerli portföyümü arkadaşlar oluşabilecek bir listeyi yayınladım. Tabi bunlar tepki hareketi yapabilecek hisseler konumunda bilginiz olsun. İnşallah arkadaşlar bakalım önümüzdeki haftalarda geçen haftaki gibi, ondan önceki hafta gibi ve ondan önceki hafta gibi başarılar gelebilecek mi? Tabi bunları aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Aynı zamanda TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlar görecek. Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın 24 Ekim 2025 tarihinde yayınladığı haftanın son işlem gününde günlük yabancı oranı tablosuna bakalım. Hemen arkadaşlar ilk önce aylık değişimlere baktıktan sonra en çok arkasına bakmadan kaçtığı hisseleri yayınlamıştık. Şimdi almaya doyamadığı hisselere bakalım 3 tanesine. İlk önce aylık değişimine göre Gemtaş'tan arkadaşlar bakın %10 yabancı oranı artmış gözüküyor. Tab Gıda'da %8.48 son bir aylık değişime göre. Eskar'da 8.43, Alkılıç, Dofer, Esen, CVK, MD, Burçe, Koza A ve Kartek yabancı oranları artarken azalanlar kısmına baktığımız zaman Gündoğdu'dan %16.35'lik son bir ayda en çok kaçtıkları, Pisil'den %11, Işıklar Plastik %10, Özata Denizcilik, Biyen Yapı, Baydöner, Astor, Emlak Konut, Bulks ve Şeker Yatırım Menkul Değerler'de yabancı oranları en fazla azalanlar dedikten sonra şu an bu arada arkadaşlar bakın yabancı oranı şu anda borsanın genelinde %36,81 aklınızda bulunsun diyelim. Ve hemen aşağıda arkadaşlar şöyle yabancıların en çok almaya doyamadığı 3 tane hisse. Bakın F4C'de %16.25'ten %19,19'a çıkmış yabancı oranı arkadaşlar. Lidya Yeşil Enerji 12,89'dan 13,20'ye çıkmış ve Lidya Yeşil Enerji yanlış hatırlamıyorsam 2 veya 3 gündür tavan tavan gidiyor. Magen'de arkadaşlar 8,93'ten 10,39'a çıkmış gözüküyor yabancı oranı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.